Selamlar dostlar, ben Selman, Cepkolik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle Amazfit Bip ve Haylou LS01'i kıyaslayacağız. Fiyatlarına baktığımızda yaklaşık benzer fiyatlara satılıyorlar. Amazfit Bip bir miktar daha pahalıya satılıyor ama Haylou LS01 şu an çok popüler olmayan bir saat. Popülerliği arttıkça bunun fiyatı artacaktır diye tahmin ediyorum. Ben 261 liraya satın aldım ama bunun fiyatı 300 liranın üzerine çıkacak diye hissediyorum. Belki şu an siz izlediğinizde de çıkmıştır. Açıklamalar kısmında her iki ürünün de linkini eklerim. Oradan kendiniz de göz atabilirsiniz. Bu videoda detaylı bir şekilde bu iki ürünü kıyaslamaya gayret göstereceğim. İlk olarak tasarımlarından bahsetmek istiyorum. İlk baktığımızda bendeki bu arada renk seçenekleri farklı. Normalde her iki saatin de farklı renk seçenekleri var. Haylou LS01'de bir de siyah renk var. Amazfit Bip'te beyaz ve pembe rengi de var. Dilediğiniz rengi siz de tercih edebilirsiniz. Renk seçeneği farklılığından dolayı tasarım bayağı bir farklı gözükebilir ama çok da bir fark yok aslında. Ön kısma baktığımızda her ikisinde de 1.3 inçlik ekrana sahibiz. Bu ekranların sahip olduğu teknoloji ise biraz farklı. Haylou LS01'de ekran kararıyor ve şu an örneğin kapalı. Hiçbir şey göremiyorsunuz. Amazfit Bip'in ekranı ise sürekli açık. Şu an ekran aydınlandı ama birazdan sönecek ve gördüğünüz gibi sürekli bu şekilde kalıyor. Bunun şöyle bir avantajı var. Saat kolunuzdayken hızlı bir şekilde kaldırdığınızda hemen saati görebiliyorsunuz. Haylou LS01'de ekranın belli bir aydınlanma süresi var ve bu sürede yaklaşık 1,5-2 saniye olduğundan dolayı saati kaldırdığınızda kolunuzda biraz beklemeniz gerekiyor. Bu bir dezavantaj açıkçası. Öte yandan Amazfit Bip'in güneş altında performansı çok daha iyi çünkü Amazfit Bip'in ekranı sanki kağıttan oluşuyormuş gibi. Bulunduğunuz ortamın aydınlatması ne kadar kuvvetliyse o kadar iyi bir şekilde ekranı görebiliyorsunuz. Haylou LS01'de ise normal LCD ekran olduğundan dolayı ekran parlaklığı, bulunduğunuz ortamın parlaklığı arttıkça ekranı görmeniz zorlaşıyor. Yani burada siz kişisel bir tercih yapacaksınız. Ekran teknolojisi olarak sen hangisini tercih ederdin diyecek olursanız ben Amazfit Bip'i tercih ederdim çünkü bunun ekranını sürekli görebiliyorsunuz. Masadayken de görebiliyorsunuz. Kolunuzdayken de sürekli açık kalıyor ve bence bu güzel bir avantaj. Çünkü dediğim gibi Haylou LS01'de saati görmek istediğinizde şöyle bir kaldırıp beklemeniz gerekiyor. Bu da önemli bir dezavantaj. Tasarımdan devam edecek olursak yan tarafta yine her ikisinde de sağ tarafa yerleştirilmiş butonlarımız var. Sadece tek bir buton var her iki saatte de. Bu butonların Haylou LS01'de daha geniş tercih edilmiş. Amazfit Bip'te ise yuvarlak bir buton tercih edilmiş. Haylou LS01'deki bence bir tık daha şık duruyor. Amazfit Bip'inkisi biraz böyle sonradan eklenmiş gibi gözüküyor ve Apple Watch'a daha da benziyor açıkçası.
Kordonlara bakacak olursak ben de Haylou LS01'in üzerindeki kordon orijinal kordonu ama Amazfit Bip'in kordonunu ben değiştirdim. Amazfit Bip'te de şu an delikli bir kordon kullanıyorum. Yine siyah renk ama bu delikleri olmayan bir versiyon geliyor kutu içeriğinden. Dilerseniz arka tarafındaki pin aracılığıyla kordonları değiştirebiliyorsunuz. Çok pratik bir şekilde takıp değiştirmek mümkün. Yine Haylou LS01'de de benzer özellik var. Her ikisinde de kordonları kolaylıkla değiştirebiliyorsunuz. Burada pek bir farklılık yok. Arka tarafa geldiğimizde de arka tarafta şarj yuvalarını görüyoruz. Haylou LS01'in mıknatıslı bir şekilde takılarak şarj ediliyor. Bu güzel bir avantaj çünkü şarj adaptörünün boyutu ufak. Amazfit Bip'te ise kocaman şöyle üçgen şeklinde kutu var. Onun içerisine sıkıştırarak cihazı şarj ediyorsunuz. Alt tarafında iki tane pin var. Ortada da nabız sensörü var. Yan taraflarında ledleri var aydınlatmak için, ortada da sensör var. Yine Haylou LS01'de de benzer durum yer alıyor. Gelelim saat arayüzlerine. Amazfit Bip uzun yıllardır, yaklaşık 2 yıldır satışı olan bir model. Bu sebeple uygulama tarafı ve arayüz tarafı daha akıcı ve daha sorunsuz çalışıyor. Örneğin Amazfit Bip'te Türkçe arayüz mevcut. Bu da özellikle Türkçe menü isteyen insanlar için önemli bir avantaj. Haylou LS01'de bu durum söz konusu değil. İngilizce olarak kullanabiliyorsunuz sadece. Bir de Türkçe karakter desteği olmayınca örneğin bildirimleri okumak istediğinizde bildirimlerde I, Ö gibi harfler düzgün gözükmüyor. Daha doğrusu hiç gözükmüyor ve yazıları, mesajları okumakta zorlanıyorsunuz. Amazfit Bip'te ise bu problem güncellemelerle birlikte çözüldü ve şu an sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Hem arayüz Türkçe hem de Türkçe karakter desteğine sahip. Bu gerçekten güzel bir avantaj ama bence Haylou LS01'e de yakın zamanda güncelleme ile, uzun da sürebilir, birkaç ay sürebilir açıkçası, Türkçe dil desteğinin ve karakter desteğinin geleceğini düşünüyorum. Siz dilerseniz kendiniz de hem yazılım tarafına bir ilginiz varsa kendiniz değiştirebilirsiniz veya üçüncü parti yazılımlar kullanarak, uygulamalar kullanarak da değişiklikler yapabilirsiniz. Arayüzden devam edecek olursak Amazfit Bip uzun yıllardır satışta olduğu için daha fazla seçeneğe sahip. Örneğin saat arayüzü olarak sınırsız seçeneğe sahibiz. Özellikle üçüncü parti uygulamalarla istediğiniz şekilde kişiselleştirebiliyorsunuz. Bu gerçekten güzel bir avantaj. Haylou LS01'de ise içinde 5 farklı arayüz var. Bu 5 arayüzü kullanabiliyorsunuz. Mobil uygulaması üzerinden de arayüz değişikliği yapamıyorsunuz maalesef. Ama dediğim gibi güncelleme ile gelecektir diye tahmin ediyorum. Çünkü Çinli markaların huyları böyle. Ürünün fiziksel olarak tamamlıyorlar. Yazılım tarafını ise yavaş yavaş ürün satışa devam ettikçe yapmaya devam ediyorlar. Milyonlarca satan Mi Band 4'te de benzer durumla karşı karşıyaydık. Her şey yavaş yavaş. Türkçe dil desteği yavaş yavaş.
İşte karakter desteği yavaş yavaş, arayüz güncellemeleri yavaş yavaş. Yani her şey milim milim azar azar geliyor. Bu da alıştığımız bir durum açıkçası. Tabi uygun fiyatlı ürünlerden bahsettiğimiz için çok fazla eleştiremiyorum da en azından güncellemeleri sürekli olarak vermeye devam ediyorlar. Amazfit Bip'i halen daha ben güncelliyorum mesela. Güncellemeler oluyor zaman zaman. Bu da yine güzel avantajlarından bir tanesi. En azından 300 küsür liraya alabildiğiniz bir saatte bile sık sık güncelleme almak insanı sevindiriyor. Her iki saatin menüsü tasarımsal anlamda, görsel anlamda farklı ama kullanırken çok bir farklılık hissetmiyorsunuz. Sadece Amazfit Bip'te GPS olduğu için kendi üzerinde GPS ve pusulayla daha kolay kullanım, özellikle spor yapıyorsanız spor için daha uygun bir saat olduğunu söyleyebilirim. Haylou LS01'de ise GPS için telefonunuza bağlanmak istiyor. Telefonunuz üzerinden GPS sinyaline erişebiliyor. Ama siz dahili bir GPS ve pusula isterseniz Amazfit Bip kesinlikle daha iyi bir çözüm olacaktır. Yükseklik ölçer gibi özellikleri de var. Gerçekten o konuda daha avantajlı olduğunu söyleyebilirim Amazfit Bip'in. Nabız konusunda her ikisi de güzel sonuç veriyorlar. Nabız konusunda diyebileceğim pek bir şey yok. Ama Haylou LS01'in en sevdiğim özelliğine gelecek olursak, Haylou LS01 üzerinden müziklerinizi değiştirebiliyorsunuz. Telefonunuzdan müzik kontrolü yapabiliyorsunuz. Daha önce kutu açılış videosunda soran arkadaşlar olmuştu. Saatin üzerinden direkt müzik oynatabiliyor muyuz diye. Maalesef böyle bir özellik mevcut değil. İçerisinde depolamaya yükleyeyim, oradan Bluetooth kulaklığımı bağlayayım gibi bir özellik de söz konusu değil. Tamamen telefonunuzdaki Media Player'daki şarkıları değiştirmek amacıyla kullanabiliyorsunuz. Yine bu bile çok güzel bir avantaj. Amazfit Bip'te halen daha böyle bir özellik mevcut değil maalesef. Güncellemelerle gelir diye ümit ediyordum ama halen daha gelmedi ve gelecek gibi de durmuyor. Pil ömürlerinden de bahsetmek gerekirse her ikisi de güzel bir pil ömrü sunuyor. Yani her ikisi arasında pil ömründen kaynaklı bir tercih söz konusu olmayacaktır. Haylou LS01 15 gün civarlarında bir pil ömrü sunarken Amazfit Bip ekranından kaynaklı daha uzun bir pil ömrü sunuyor. Yaklaşık 30 gün civarlarında ben bunu kullanabiliyorum. Hatta daha bile uzayabiliyor. Kullanım şartlarınıza göre değişkenlik gösterebilir. Örneğin ben nabzı çok fazla kullanmıyorum. Eğer nabzı sık sık kullanırsanız veya düzenli ölçüm yaptırırsanız o zaman daha az gidecektir. Veya ben geceleri kullanmıyorum mesela. Geceleri yine takarsanız kolunuza daha az gidecektir. Kullanım şeklinize göre pilleri de değişiklik gösterecektir. Toparlamak gerekirse Haylou LS01 ve Amazfit Bip gerçekten güzel saatler. Ben bu iki saat arasından tercih yapmak istediğimde kararsız kalabiliyorum açıkçası. Her ikisinin de güzel özellikleri birleştirilseymiş kusursuz bir saat ortaya çıkabilirmiş. Ben şunu söyleyeyim. Bütçeniz dahilinde her ikisinden birisini alırsanız alın memnun kalacaksınız. Ama Haylou LS01'in müzik değiştirme özelliği olduğu için ben LS01'i tercih ederdim açıkçası. Lütfen siz de düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak ve videoyu beğenerek de bize destek olabilirsiniz. Başka bir bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.